Soru seksen iki. Kabir azabı var mıdır? Cevap. Vahiy yoluyla sabit olan gaybi konulardan biri de kabir azabıdır. Bu hususa bazı ayetlerde işaret edilmiştir. Bir hadisi şerifte ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kabir, ahiret duraklarının ilkidir. Bir kimse eğer o duraktan kurtulursa sonraki durakları daha kolay geçer. Kurtulamazsa, sonrakileri geçmek daha zor olacaktır, buyurarak ölüm ile ahiret hayatının başladığını ifade etmiştir. İnsan öldükten sonra kabre konulunca, Münker ve Nekir adında iki melek kendisine gelerek soru soracaklar, İman ve ameli salih sahibi kimseler bu sorgulamayı başarıyla geçecekler, kafir ve münafıklar ise başaramayacaklar. Kafirler, münafıklar ve günahkar müminler kabirde acı ve sıkıntı içinde azap görürlerken, ameli güzel olan müminler nimetler içerisinde mutlu ve sıkıntısız bir hayat süreceklerdir. Bu sebepledir ki Rasûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, pek çok kez kabir azabından korunmak için Allah'a niyazda bulunmuştur.